Dırr dırr. Emir Bey.
Evet Azat Bey. Ne oldu? En son bir düşmanlık sanırım.
Size barış teklifi ediyorum.
Tamam. Nedense yatağımın öbür tarafı da geçemiyorum ya. Dabbe bir de var. Ha şimdi geçeyim. Dur. Geçeyim.
Sizin yanınıza geliyorum Emir Bey.
Oğlum ev, ev- kanki. Kanki canki vallahi evimde dabbe var ha. Oğlum dabbe dabbe avına mı çıkalım lan? He? Evimde. Birazcık neyse. Ne?
Emir Bey.
Evet. Tamam. Barış. Barıştık. Sen. Kızım.
Hadi Emir.
Azat Bey neden bana telefonda hadi, hadi Emir dediniz ki? Yanımda Yemen niye telefonda da aradınız daha doğrusu? Hemen yanınızdayım.
Ha doğru.
Neyse telefonu kapatıyorum.
Bazılarını evden kov- kovsanız çok kişi geldi. Mesela Didem'i.
Tabii ki de hemen. Attım.
Teşekkür, teşekkür ederim. Ve üstünüzdeki kalan, kalın şeyi çıkarır mısınız?
Dırrrr. Ah!
Alo Azat Bey, ne oldu?
Ah!
Neden ağlıyorsunuz?
Ay! Adamınız beni bıçakladı. Sizi öldüreceğim.
Oğlum benim bir suçum yok. Adı neydi? Adını alabildiniz mi?
Hayır.
Hmm, ve ist- son zamanlarda istifa eden bir adam vardı.
Ah!
İlk girdiğinden beri hiç emirlerime uymuyordu. Acaba kesin odur. Onun odu.
Ölüyorum.
Tamam, hemen
Kızımı çağırın. Ölüyorum.
kızınızı çağırıyorum.
Ah!
Tamam, telefonu kapatabilirsiniz.
Öldüm.
Olamaz, kızınız e, bulamıyorum. Telefonlarda telefonuna baktım, çevrim içi de değil.
Benim yanıma gel, kızım burada.
Tamam. Buldum. Kızınızı bir ara görmedim de. Tamam.
Emir bir erkek Emir. Taylı.
Hemen barda Azat çek
Dırırt. Emir Bey.
Evet.
Ölüyorum, çabuk neredesiniz?
Hemen şimdi bir tane adam, hemen karakola gidiyorum.
Tamam. Çabuk.
Barda cam ihbarda bulunacağım. Bir çak arayayım.
Dırırt Emir Bey.
Evet şey oğlum senin ifadeni istiyor komiser bey.
Çabuk gel lan.
Müsaitsen gelsene.
Tamam geliyorum.
Kızına söyle polisleri rahatsız etmesi.
Kim?
Kızın. Polislerin koltuğuna oturuyor. İfadeni ver. İfadeni ver. Da biz çıkalım. Otur. Dur. Faç.
Dırırt Emir Bey çabuk gelin.
Ne oldu?
İfade yerine gelin.
Biri bomba patlatmış. Son anda kurtuldum. Sis bombası gibi bir şey.
Dur, Emir Bey çabuk gelin.
Hemen geldim. Aa, yanlış oda. Yani yanlış yer. Hemen geliyorum. Bekleyin. Ya komiser beylerin ofisindeyim. Kızını orada bıraktım. Evet. Ben. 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 Beni öldürecek az kalsın. İş. İşini yapıyordu. Sanırım. Sanırım o artık bir mafya. Mafya başı. Mafya başı. Fenerist.
The time is now one P M
Ama Azat mafyalardan büyük miktar miktar borç almış adam sadece o yılmış ama Azat Alo Fenerist. Bak Azat'ı bıç Azat'ı, Azat'ı bıçaklatmışsın. Bak Amerika'da mısın? Ee, bugün döndün demek. İşin bitti senin dostum. Seni tutuklatacağım. Dur.
Dırırt Emir Bey.
Evet.
Çabuk onun evine gidin. Lan git. Gitsene.
Gidiyorum hemen.
Ben komiserin yanına gidiyorum, tamam.
Tamam onu oo, ev bayağı güzeldi. Ben burada ben bunun evinde yaşarım ha. Ömrümü sürdürürüm.
Kimin?
Bunun. <laughs> Şaka la. Evi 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 çok kötü. Eh işte ya.
Komiser Bey onu aramaya çıkmış.
Oğlum bunun evi ama aşağı e, bir tane buzluk gibi ölüleri tuttuğu bir yeri bir ne var. Çok soğuk, hemen ben montumu giydim onun için. Allah'tan montumu yanıma almışım. Bakayım odalarına. Oğlum bir aldığım telefon var. Hacker telefonu la. İnsanların kimliklerini böyle. Ama oğlum çok para harcadım ya. Çok fena bir telefon böyle. Herkesin kimliğini mimliğini belirli. Neyse artık o o Fenerist'te bulacağız. Bakalım bakalım Türkiye'ye ne zaman dönecek?